Size M E B'in en önemsediği, üzerinde en çok durduğu ve soru sormayı sevdiği bir kavramla geldim. Tam bağımsızlık kavramı. Peki bu kavramı nasıl bileceğiz, nasıl düşüneceğiz, nasıl yorumlayacağız? Hadi gel başlayalım. Bir kere tam bağımsızlığın bağımlı olmamak demek olduğunu unutma. Ve tam bağımsızlıktan kastedilen her alandaki bağımsızlıktır. Ekonomi, siyasi, kültürel fark etmiyor. Bir devletin her alanda kendi başına hareket edebilmesi, kendi ayakları üzerinde durabilmesi, kendi kararlarını kendisinin özgürce verebilmesi demektir. Yani sevgili çocuklar, aslında bir devletin iradeli, iradeli davranabilmesidir tam bağımsızlık. Geçen yıl L G S'de, iki bin yirmi dört L G S'de Türkiye'nin yabancı okullar konusundaki o kararlı, iradeli duruşunun tam bağımsızlıkla ilişkisi karşımıza soru olarak gelmişti. Türkiye yabancı okullar meselesini bir iç mesele saydı. Efendim karışamazsınız dedi. Bu mesele benim iç sorunumdur. Kararım kesindir. Uyacaksınız. Değilsek okullarınızı kapatabilirsiniz dedi. İşte bu durum, bu davranış, bu tavır Türk dış politikasının tam bağımsızlık anlayışıyla ilişkilendirilebilir. Bu yıl belki de Erzurum ve Sivas kongrelerinde alınan manda ve himaye kabul edilemez kararının tam bağımsızlıkla olan ilişkisi soru haline getirilebilir. M E B sordu, sormayı seviyor. Bu yılda soracak, dikkatli ol.